Roblox'un yapılmasına önce kredi ve ben aynısını gidip özel olarak bir sayfa yaptıracağım. Yazdığım sorularla Kumru'yu en başta abi. ChatGPT buna demek ki yapay zeka yapay zeka yapıyor. Arkadaşlar şuradaki yapay zekamızı promptumuzu yapıştırıyoruz. Hemen bir saatimizi başlatıp bakalım kopya nasıl bir şey. Şu an tam bekliyorum ama hatırladım. Kopya bekliyorum. Cevap vermiyor oyun. Dur bakalım başladı.
Yo lan güzel abi.
Karakterin cosplay yapmaya başlamış. Aha gene şu seçim ekranı yapıyor. Kumru yapıyor beyler.
Bu oyunu öldürecek bu.
Hadi lan.
Dosya değil.
Oğlum bu ne ping mi yaptı? Yapboz yapıyor. Oğlum anında cevap veriyor lan. Türkçe H T M L, C S S kodlarını kopyala. Kodu kopyalama olsaydı keşke.
Olur ya.
Zaten kopyalamıyor. Oğlum P S M dosyasını keşke kendisi yapsaydı da ya. Görüyor muyuz arkadaşlar Kumru'ya? Herkes burada razı. Bence biz bir şey yanlış yaptık şu an. Bir saniye dur bakalım ne diyecek. Oğlum hızlı cevap veriyor bu arada, size bir şey değil mi? Çat hazır cevap. Sanki ben ona <laughs> ben buraya yazıyorum ya, benim ne yazdığımı kanka bence görüyor. Ona göre bir şey uyduruyor, çat yapıştırıyor. Reis. Oğlum bir şey diyeceğim. Her şey için ayrı ayrı işlem oluşturduk bu arada. İki soru işareti. Oğlum adam yapıyor.
Aha.
Oğlum adam yapıyor. Oğlum millet beş diye yalan söylüyor. Kesin incele yapmışlar bunu, şöyle incelemişler. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Abi o zaten yalan ya.
Oyun istiyorum. Sen profesyonel bir yazılımcısın ve bunu yapacaksın. Seni bir şey zannetmiştim.
Bu yüzden için arada olamıyor.
Teşekkür ederim. Bunu duymak çok güzel. Arkadaşlar biz sıradaki yapay zekamıza geçelim. Kumru'ya bu şansı verdik. Kumru yapamadı. Hadi sıradaki yapay zekamıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki yapay zekaya geçmeden önce videolarımıza ücretsiz bir şekilde like göndermeyi unutmayın. Hadi sıradaki yapay zekaya geçelim. ChatGPT'ye mevcut promptumuzu gönderdik ve şu anda bir saatine başladık. Bakalım ChatGPT bugün güzel şeyler başarabilecek mi? Arda sen umutlu musun ChatGPT'den?
Abi biliyorsun ki ben her zaman ChatGPT tarafındayım.
Ben her zaman ChatGPT tarafındasın. Neye inanıyorsun? ChatGPT bizim gururumuzsun.
Ya babadır benim için.
Ama benim bugün gönlüm Gemini'den yana. Neden? Çünkü geçenki videoda çok güzel şeyler başardı. Ben Gemini tutuyorum. Sen de ChatGPT'sin. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce hangisi? Arkadaşlar şu anda kodu bitirdi. Lan ön izleme modu gelmiş lan. Tam prototip bir çalışma çıktı ortaya. Oyna diyorum. Başlıyor. Hata kodumuza bakalım. Arkadaşlar şu an çok hızlı bir şekilde hata kodunu düzeltti arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Ama lan Arda ne biçim bir şey çıkmış lan ortaya.
Oy.
Hata kodu falan yok. Harbi Roblox dünyası gibi şu an oyna diyorum. Parkur kulesi ve şehir yarışı. Şehir yarışına bakmak istiyorum.
Ya.
Parkur kulesi. Kanka bu okey.
Oy.
Oğlum parkur yapmışlar. Aa uçuyoruz lan olur. Merak karakteri Roblox karakteri yap. Sen profesyonel bir yazılımcısın ve bu oyun sana ait. Ben de bir müşteriyim. Bu oyunu oynamak istiyorum. Ben atıyorum. Benim ve bütün isteklerimi, arzularımı karşılayacak süper gelişmiş bir Roblox oyunu yapmanı istiyorum. Şu anda bir şeyler oldu ve Arda.
Oy.
Arda ne biçim yapmış? Parkur kulesi ve şehir yarışı. Ve süper Roblox.
Allah bunlar olsun.
Hangisini deneyelim önce? Evet oğlum bunlara baksana. Arkada karakterler oğlum yedi yüz bak lan. Arkaya bak.
Geçiyor bir turu tamamla.
İşte Samocan ile yarış. Yarış. Samet'le yarış. Lan Samet'e bak nasıl koşuyor? Geri geliyor. Ama parkur yapamıyor sanki. Gölgelerden gidiyor. Ses var lan. Arda ben bu parkuru yaparım. Lan oğlum Titro'nun da sesi varmış. Ben öyle bir şey istemedim ama oyuncu falan yapmış üstümüz. Bak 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 bak.
Oy.
Bak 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 bak. Oğlum lan.
Ya.
Ya oğlum bir düştü. Bir de fark ettiysen turna sistemi var bak. Bak şimdi. İlla ne yapacak var ya. Biz hemen diğer oyunumuza bakalım nasıl bir şey çıkacak. Lan Samucan ne yapıyor gördün mü Samucan?
Oo.
Bak bak. Samucan iyi misin kardeşim? Turu tamamlama diye bir şey varmış şu an. Şöyle gitsek biraz. Sadece bu kadar mı? Evet tur beş diyor. Az sıkıntı var. Bunları belirtmemiz lazım. Sisteminde Samucan sürekli ileride gidiyor. Evet Samucan parkuru yapamıyor. Daha akıllı bir A I ekle. Ekstra olarak ne diyebiliriz? Ee, oyun modlarını Roblox oyunundan uyarla ve bana gönder. dokuz saniye oldu. Düşürmüş. Şu an on dokuz dakikası kaldı. Acaba on dokuz dakikada bitirebilecek mi? Şu an telefon sistemi falan yazıyor. Ve detay bir